Direklerin efendisi Galatasaray 2, Gaziantepspor 1. Valla Ali Koç helal olsun. Bütün tuşlara bastın da büyücü tuşuna da basmışsın. Büyü yaptırdığın o büyücüyü inşallah şeytanlar çarpar. 4 tane direk, inanılmaz şekilde 4 tane direk. Zaten bu sezon 21. direğimiz. Ölüp ölüp dirildiğimiz maçı galibiyetle taçlandırdık. Galibiyet golünü atan Barış Alper Yılmaz'ın fiyatı 100 milyon euro. Buradan duyurulur satın almak isteyenlere. %80'e %20 oynadığımız bir karşılaşmada zor galip geldik. Çok pozisyona girdik. Çok pozisyon kaçırdık. Ama ne olursa olsun bu iki pozisyonla es geçmememiz lazım. Arda kardeşler tekrardan görevi başındaydı. VAR nerede diyorum. Uyuyor musunuz Galatasaray maçında, ne yapıyorsunuz? VAR. Bu pozisyonda net bir şekilde Gaziantepsporlu'nun Icardi'ye üstüne çökmesinden dolayı VAR hiçbir şekilde müdahale etmiyor. Net penaltımız yeniyor. Ve bu pozisyonda da Gaziantepsporlu oyuncunun net bir şekilde el yaptığını hepiniz görüyorsunuz. Burada da VAR'a gidilmedi. Arda kardeşler o pozisyonu belki göremez. Ama VAR ne yapıyor? Uyuyor mu? Anlamış değilim. Ama şundan çok eminim. Bu direkler hayra alamet değil. Bu şampiyonluk direğidir. Bu kadar şanssızlık bir maçta ancak şampiyonluğun habercisidir. Bu maçtan sonra net bir şekilde şunu anladım. 24. şampiyonluğumuz hayırlı olsun arkadaşlar.